Didim Belediye Meclisi'nin Eylül ayı olağan toplantısı, Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa eden meclis üyesi Hicran İzmit nedeniyle gergin geçti. Toplantı öncesinde söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Grup Sözcüsü ve Meclis Üyesi Avukat Sevil Şahin, İzmit'i meclis üyeliğinden de istifa etmeye davet etti. Bu çağrının ardından salonda tansiyon yükseldi. on dört Ağustos'ta Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun AK Parti'ye geçmesiyle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılarak bağımsız kalan Hicran İzmit, Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinin protestosuyla karşılaştı. Yaşanan gerilim sözlü tartışmaya ve kısa süreli kargaşaya dönüştü. Cumhuriyet Halk Partililer İzmit'e meclis üyeliğinden de istifa et çağrısını yineledi. Tartışmaların ardından meclis çalışmaları kaldığı yerden devam etti. Öte yandan İzmit'in Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılmasının ardından Didim Belediyesi'nin resmi internet sitesindeki üye listesinde adının kaldırıldığı görüldü.
Kutuplaşarak, kutuplaştırıp bu şekilde hareket edemezsiniz. Benim çalıştığım arkadaşlarımla birlikte bu parti bana alkış yaptıramazsınız. Bu konuyla bir alakalı sizinle alakalı hepinize de gereğini yapacağım. Terbiyesizler.